Şimdi arkadaşlar maçla ilgili şunu söyleyeceğim. Yani böyle maçlardan sonra ben yani Türk futbolunu izlemeyi bundan çok sevmiyorum. Yani burada ben konuşmak istediğim şeyi konuşsam ben siktir oradan falan diyorlar bana. Yani bu mu bunun, bu maçın yorumu diyorlar. Hani o kadar olay olmuş, hakem olmuş, bilmem ne olmuş, sen hala yok değişiklik diyorsun, yok taktik diyorsun oluyor. Ya öyle değil. Yani ya da öyle konuşmak istiyorsan öyle konuşabilirsin. Ömrün boyunca öyle konuşabilirsin. Ama hiçbir şeyin çözümü olmaz. Yani ben öyle konuşmayı tercih etmiyorum. Ben maçı birkaç şey üzerinden okudum. Hakemin de etkisi var. Hakem de futbola, maça etki eden bir olgu sonuçta. Onun da etkisi var. Ama bu hatayı sıfırdan hakem mi yarattı yoksa başka bir şey mi oldu? Orada emin değilim. Ya Pendikspor'un oynamak istediği oyun bence buna biraz sebebiyet verdi. Ve Fenerbahçe de ekstra geldi. Yani olayın özeti şu. Pendikspor kendince haklıdır belki. Oyunu soğutmak istedi. Hakemin öyle ya da böyle kararları hiçbir zaman beğenilmeyecekti hakemin kararları bu arada. Yani böyle bir ortamda sürekli faul yapılan, sürekli topun dışarı çıktığı, sürekli oyunun durduğu bir ortamda hakemin herhangi bir kararı beğenilmeyecekti. Yani hakem bunu 180 derece tersinde yönetseydi yine beğenilmeyecekti. Bunda hemfikir miyiz bilmiyorum ama yine beğenilmeyecekti. Ya işte atıyorum golden önce Mert Hakan'ın şöyle bir faulü var.
Evet.
Yok işte golden önce Mert Hakan'ın eline çarptı. Golden önce işte Ndiaye'nin eline çarptı. Bunların kararlarının tam tersine verse yine başka şekilde eleştirilecek. İşte o yüzden hakem konuşmuyorum. Yani herkes hakemin hatasını konuşsa kabul, konuşalım. Herkes kendi lehine konuşuyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hakem konuşmuyorum zaten. Benim burada eleştireceğim Pendikspor'a şu var sadece, Pendikspor'a karşı. Oyunu soğutabilirsiniz abi. Çok normal yani. Premier Lig'de de bu yapılıyor. İşte İtalya 6. Lig'de de bu yapılıyor. Fark etmiyor. Ama oyunu bu kadar futbol dışına soğutmamalısın. Ben devre arası postuna şey yazdım. Hani toplu oyunda top pas yaparak işte ya da farklı şekillerde oyunu soğutabilirsin. Tempoyu düşürebilirsin. Kendini yere atarak futbol dışına çıkarak yapmaman gerekiyor bunu dedim. Aşağıda şey yazmış birkaç kişi. Pendikspor işte kalite farkı var. Sen de yazmışsın abi, nasıl soğutacak başka? Zaten ben de onu eleştiriyorum. Sen Süper Lig'den bir ülkenin, Türkiye gibi bir ülkenin en üst liginde oynuyorsun. Öyle ya da böyle küme düşme mücadelesi veriyorsun. Yani bu ligde yarışa girebiliyorsun. Rekabet haline girebiliyorsun değil mi? Senin bir şekilde de oyunu soğutman lazım o zaman. Bunu bilmen gerekiyor taktiksel olarak, futbol olarak. Bu kaliteye sahip olman gerekiyor. İşte mesela Inter'in gollerini falan paylaştım ya Instagram'da, görmüşsünüzdür taktik çizimi ya da Arsenal'ın bekleri falan. Bizim ligimizde bunu yapacak bek yok. Bizim ligimizde bunu oynayacak hoca yok. Olsun zaten, ben de onu eleştiriyorum. Ya benim eleştirdiğim şeyle sizin verdiğiniz cevaplar çok farklı oluyor genelde. Bizim beklerimiz böyle orta açamaz. O zaman o bekleri alacaksın. Ama Arsenal'ın şu kadar bütçesi var, ondan almış. Aga Arsenal o adam 5 milyon euro almış. Sen Onana'ya 10 milyon euro verdin bu ligde. Anlatabiliyor muyum farkı? Yani ben bunları eleştiriyorum aslında. Pendik de bunu yapması gerekiyordu. Yani oyunu soğutacaksan sen sahanın içinde kalarak bunu soğutabilirsin. Ya da Fenerbahçe'ye zorluk çıkartan diğer rakipleri sadece işte yere yatarak, topu dışarı atarak, faul yaparak durdurmadı. Keza Galatasaray'da daha öncesinde güçlü olan Beşiktaş, Trabzonspor'u. Yani tek çözümü bu değil.
Pendikspor'un yapmak istediği şey çok basitti. Ferdi'yi kilitlediler, merkezi kilitlediler. Fenerbahçe'nin pas oyununu tamamen kestiler. Tabii Djiku'da falan yokken sahada Fenerbahçe'nin pas oyunu direkt iptal oldu. Sonra hücum tarafında da özellikle Mert'in arkasına ve Mert'in tarafına çok sarktılar. Sürekli ters ortalarla arka direkte Halil'e 1.70 adam orta açtılar. Böyle gol de buldular. Zaten Halil'in sakatlandığı pozisyonda da aynısını denemişlerdi. Birkaç tane de denemeleri vardı. Finale ulaştı veya ulaşmadı. Sonuçta bir şekilde golü buldular ve zorluk çıkardılar Fenerbahçe'ye. Pendikspor'un planı buydu. Bunun yanında da oyunu soğutmak en büyük ikinci planlarıydı. Yani iki taraflı bir plan kurmuşlar. Pendikspor Fenerbahçe'yi deplasmanları durdurmak istiyorsa zaten birkaç boyutlu zaten bir şey yapmaları gerekiyordu. Onlar da öyle yapmış. İbrahim Üzülmez de öyle bir şey tercih etmiş. Tebrik ederim. Radikal bir karar. Yani bütün savunmanın Umut Nayır'a odaklanacağını düşünüp hava toplarını Halil'e göndermek radikal bir karar. Bunu konuşmak bence daha mantıklı. Ama tabii ki maçın önüne geçiliyor. Hakemin kararları falan.
Berkcan abi.
Efendim.
<laughs> O Mert yorumunu yapan arkadaş herhalde chatte.
Nereye ödün sen mi yorum yazmışsın bilmiyorum. Az önce değindim. Katılmıyorum. Böyle bir şey yok yani. Mert Hakan itiraz etti veya etmedi diye hakemin kararları değişmiyor. Eski şeyi hiç izliyor musunuz hiç? Eski hakemler şu an çok moda oldu ya, gidiyorlar bir yerlere röportaj veriyorlar. Onları hiç dinliyor
Hı.
Ha,
musunuz veya Twitter'da okuyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
ben izledim. Ali Palabıyık'tı herhalde.
Şeyin farkındasınız değil mi? Adamlar bilinçli bir şekilde şike yapacak. Ya da bilinçli bir şekilde takımın önünü kesecek insanlar değiller. Ben bunu daha önce size söylemiştim. Bana katılmamıştınız. Ya yayında ya Instagram'da söyledim bilmiyorum da hatırlamıyorum. Genelde itiraz edildi. Bu hakemler, bu sistem herhangi bir şike yapacak, herhangi bir takımın önünü kesecek veya herhangi bir takımı yükseltecek kadar zeki değiller. Anlatabiliyor muyum? Bunlar o yetkinlikli insanlar değil zaten.
Abi ben zaten hakem
Bilmedikleri için böyle yönetiyorlar zaten.
ya bence de hakemlerin bence kasti yaptığı bir şey yok. Zaten kasti yaptığı bir şey olsa hani daha farklı şeyler olurdu bence. Yani şu anki hakemler gerçekten artık hani eğitimsiz mi diyeyim? Yani beceriksiz de demek istemiyorum da. Gerçekten adamlar gerçekten maçı yönetmeye çalışıyor yani. Böyle
Ya
Kasti şeyler izliyorsanız 20 sene öncesine gidin.
abi şöyle ben
90'lara 80'lerdeki maçları izleyin abi, anlarsınız kasti ne demek olduğunu o zamanlar.
burada anlattım zaten hakemler nasıl hakem oluyor vesaire. Yani zaten o eğitimle max bu kadar olur yani.
180 derece değişen bir hakem vardı diyor.
Sen bile
Bir saniye şunu yanıtlayayım. 180 derece hakem değişmedi arkadaşlar. Hakem aynı kararları verdi. Ya da hakem kararını değiştirdiyse baskıdan dolayı değiştirmiştir bir nebze. Ama Mert Hakan gitti itiraz etti. Mert Hakan bizim hakkımızı savundu diye bir şey yok. Maçın 180 derece değişmesinin sebebini ben sana söyleyeyim mi? Osayi'nin Djiku'nun girmesi. Başka hiçbir şey değil. İsmail Kartal'ın hatasına geri dönmesi. İbrahim Üzülmez'in de belli bir yetkinliğe sahip olup daha üstüne çıkamadığı için ilk ana planından farklı bir plan üretemediği için. Başka bir şey yok, ben sana söyleyeyim. Bak gerçekten hani Gidip maçı 90 dakika tekrar izleyip ki 90 dakika izlenmiyor analiz ederken. Bir 90 dakikalık maç en az 180-200 dakikaya mal oluyor sana. Analiz yapacaksın eğer maçı. En az o da. O da çok net bir maçsa. Açıp baştan izleyin abi. Analiz yapmak istiyorsanız ya yapmak biliyorsanız. Herkes bilmek zorunda değil. Açın izleyin abi. Farkın tek bu olduğunu çok iyi anlarsınız. Bak hakem de çok böyle. Evet, Kaan'a katılıyorum. Mutlu Kaan galiba. Mutlu Kaan. Galiba ismini çok okuduysam kusura bakma. Çok uzar. O yüzden çok uzatmayacağım da. Sandığınız kadar etkisi yok bu kadar. Ve ikinci yarıdaki değişikliğin sebebi hakem değil. Osayi'nin Djiku'nun girmesi, İsmail Kartal'ın hatasını der çıkartması, İbrahim Üzülmez'in ana planından farklı bir plan üretememesi. Başka hiçbir şey yok. Yalnız çirkef oyuncu değil. Bak Mert Hakan size zarar veriyor. Mert Hakan konusunu değineceğim hakeme girmeden. Mert Hakan Fenerbahçe'ye size zarar veriyor. Bak bunun farkına varın. Ki 2-3 hafta önce Rize Spor'da ama onun öncesinde mi ilk defa forma giymişti aylar sonra. O zaman ben Mert Hakan'ı burada savundum yine. Yine çok savundum. Dedim ki Mert Hakan gibi oyunculara ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Siz sürekli yayına katılan insanlarsınız, hatırlarsınız. İhtiyacı var dedim ya, Mert Hakan gibi isimlere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın dedim. Ama Mert Hakan'ın şu ilk yarıdaki görüntüsü kontrolsüz bir coşku, kontrolsüz bir itiraz. Kendi takımına zararı var. Bak hakem diyorsunuz ya, hakem size şike yapmak istiyor olabilir. Hakem Galatasaray'ın çomağını tutup sizin önünüzü kesmek istiyor olabilir. Ya da tam tersi, fark etmez. Siz eğer böyle bir şey düşünüyorsanız siz bunu tam tersine çevirmek zorundasınız takım olarak. Eğer düzen buysa, düzenin bu olduğunu kabul ediyorsanız, bence değil. Ama düzenin bu olduğunu kabul ediyorsanız siz o çomağı tersine sokup çevirip sokmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ya bu olay bu. Eğer siz hakeme ayak uydurursanız zaten hakeme yardımcı olmuş oluyorsunuz. Mert Hakan'ın yaptığı buydu. Kendi takımını bu kadar germemen gerekiyor. Herkese itiraz, herkese koşu. Bak 10 kere topla buluştuysa 20 kere hakeme itiraza gitti. Mert Hakan hakem taraftarın gazını alıyor olabilir. Ama kendi takımını çok gazlıyor. Farkında değil. Bak bunlar zararlı şeyler. Neyse bu konu çok hani teferruatlı bir konu. O yüzden çok girmeyeceğim ama Mert Hakan konusunda düşüncem bu lazım. Ama bu çirkefliği, tabiri caizse çirkefliği biraz da kontrol altında yapması gerekiyor. O da kendi otokontrolü sayesinde olur. Yani öfke kontrolü var. Evet, Emre Belözoğlu gibi. Bak Emre Belözoğlu böyle değildi mesela. Ben Emre Hoca'yı da istemem. Biliyorsunuz ya, ben bunu çok kez yazdım. Oyuncunun lafım yok ama teknik direktörü kariyerini istemem. Yani yaptığı açıklamalar vesaire. Ama sahada böyle çirkeflik yaparken ya da sertlik koyarken, taraftarın gazını alırken, sizlerin deyimlerini kullanıyorum bilerek. Bunu kendi takımı aleyhine yapmıyordu, lehine yapıyordu. Kendi takımını hareketlendiriyordu biraz da, en azından çoğu zaman. Öfke kontrolünü tutamadığı zamanlar da oluyordu ama genelde bu böyleydi. Ama Mert Hakan'ın bu ekstra coşkusu iyi değil. Yani Fred olayında da, Fred'in kırmızı kartında da Mert Hakan'a suçlu bulundu ki orada ben Mert Hakan'ı direkt suçlamadım, hatırlıyorsunuzdur belki. Ama yine etkisi vardı. Çünkü durduk yere gaza getiriyor herkesi böyle. Durduk yere hiçbir şey yokken.
Ya bu kadar yüksek tepki vermeyecek mesela taraftar. Yani taraftar da çünkü mesela ikinci yarının başı Umut Nayir'in ayağına basıldı, Umut Nayir yerde kaldı. İkinci yarının başıydı galiba. Mesela taraftar onu görmüyor statta değil mi? Çok normal abi. Hepimiz statta maç izledik öyle ya da böyle. Taraftar onu görmüyor. Ama atıyorum Mert Hakan o pozisyonu yapmadı da o pozisyonda öyle bir itiraz ediyor ki sanki Umut Nayir 20 metre arkada tek başına dolaşırken yere attı kendini gibi hissediliyor taraftar nezdinde o gerilimde. Bunu anlatmaya çalışıyorum sadece. Mert Hakan gol attı. İşte abi aldım mı cevabını yazmışlar bana. Tamam kardeşim, ilk yarıda maç 0-0 iken hakeme itiraz etmekten gol yedi takımına. Bütün maçı gererek ilk yarıyı mahvet. Sonra maçı 1-1 yap. Mert Hakan çok iş yaptı. Bravo kardeşim. Tebrik ederim. Neyse maç böyle. Yani umarım bundan sonra İsmail Kartal bu hatalarından ders alır. Çünkü şu an mevcut oyunda ve geri kalan 9-10 haftada, hadi konferans ligi maçlarına dahil et 13-14 maçta oyun yapısını tamamen değiştirmeyeceği için bu oyun yapısı devam edecek. Değil mi? Ve bu oyun yapısında Osayi, Djiku asla kesilmemesi gerekiyor. Asla. Ya Djiku yoksa Bonucci'ye vereceksin o görevi mesela. Topla çıkabilirsin. Ama Osayi'nin yedeği Mert değil. Maalesef değil. Yani Mert'i çok seviyorum, çok beğeniyorum da şu şeyde geçişleri savunmakta veya arkaya sarkmada Fenerbahçe'nin mevcut oyununda Osayi kadar iş yapamıyor maalesef. Mert'in kötülüğünden değil. Oyun şeyiyle alakalı. Profiliyle alakalı bu. Yani neyse Mert olayı öyle. Benim düşüncem öyle. Ben Mert'i futbolculuğunu gerçekten beğenirim. Kötü futbolcu değil Mert. Gerçekten değil. Zaten hani frikikten attığı gol, bugün attığı gol takıma direkt 6-7 puan kazandırdı baktığın zaman. Ama bu sağ dışı ya da sinir işlerini biraz daha kontrol altına alması gerekiyor. Yani Fenerbahçe'nin maçı bu şekilde bitirmesi de ya da bu şekilde maç yaşaması da iyi bir şey değil. Çünkü sen çok zorlu beklenen, hatta elenmesi kesin gözüyle bakılan neredeyse medyanın gözünde bir maçı 3-0 kazanmışsın deplasmanda. Buraya kendi evine moralli geliyorsun. Rakibin cuma günü 6 tane atmış. Kendi evinde Pendik'i 6 tane atabilirsin sen. Fenerbahçe olarak öyle bir gücün var. Öyle ya da böyle rotasyon yapma şansın var. Pendikspor olduğu için karşıda. Sen maçı 4-1 olsa da bir şekilde zar zor kazanıyorsun. Bu mesela bu maç artı 3 puan yazmış olabilir ama Fenerbahçe'nin gelecek haftaları için, ligdeki gelecek maçları için, özellikle Kadıköy'deki maçlar için ekstra travma yaratıyor. Fenerbahçe'nin bakın içerideki dışarıdaki maçları, dışarıda her zaman daha iyidir Fenerbahçe.
Abi bu sence neden oluyor ya? Yani normalde mesela ya <chuckles> Mert Hakan cevabı yeterliydi.
Taraftar baskısı, Mert Hakan. Hepsi aynı şey bak, hani bireysel olarak söylemiyorum. Aslında ortadaki bir olay bu. Mert Hakan sadece tetikleyicisi oluyor. Mert Hakan olmadığı zaman taraftar kendi kendine tetikleyici oluyor. İrfan da bunu yapıyor mesela bazen. Çok itiraz ediyor. Bak bunları kendi lehine kullanman gerekiyor arkadaşlar. Bak bu tarz futbolcular, atıyorum Torreira da böyle bir tarz futbolcu. Eskiden Melo ile Lugano böyleydi. İşte Necip Uysal tam olmasa da o sınıfa giriyor. Beşiktaş'a daha yakın bir isim yok şu an benim hatırladığım en azından, değil mi? Cenk olabilir. Bu tarz isimler bunları yaparken kontrollü bir şekilde yapıp gerekirse rakip takım taraftarına ve rakip takıma direkt, gerekirse kendi takımına ve kendi taraftarına mesaj veriyor.
Yani sadece bunlar hakeme itiraz etmek, baskı altına almak için yapmıyor. Melo bazen öyle dandik bir pozisyonda itiraz ediyor ki mesela taraftarın hareketlendirmesini sağlıyor. Coşkuyu sağlıyor. Bazen ayağına 4 kişi dalıyor. Gıkını çıkartmıyor. Niye? Çünkü gerilim artacak ondan sonra. Ve gerilim artması takım için iyi bir şey değil. Bunlar, bu tarz oyuncular bu hareketleri yapacaksa bunları ayarlaması gerekiyor. Bak o zamanlar Twitter yani yine vardı, bu kadar çok şey yoktu ama yine vardı. Twitter'da Melo'yu çok eleştiriyorlardı bu yüzden. Ulan ayağına 5 kişi kaydı, gıkını çıkarmadın. Bir kişi sana omuz koydu. Bütün maçı ayağa kaldırdın. Bütün taraftarı ayağa kaldırdın diyorlar. Çünkü adam ayarlıyor bunu. Adam bunu yapmak için sahada zaten her şeyden önce. Brezilya'da aynısını yapıyor adam. İtalya'da da aynısıydı. Olay bu yani. Diğer üç büyüklerde var mı bu tarz oyuncular? İşte Galatasaray Torreira vardır şu an. Kerem Aktürkoğlu benzer bir görevi görüyor yerli olarak. Yani Beşiktaş'ta şu an Necip...
Demirbay'da var mı sence biraz?
Yani Demirbay biraz ayak uydurmaya çalışıyor da gelecek seneden itibaren o da bence girecek o toplara. Ya girebilir bu arada, bunlar sahne için olan şeyler mesela işte Haaland da çok itiraz ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Haaland da çok itirazcı bir oyuncu.
Bana itiraz işi çok saçma geliyor. Hakem zaten bir karar verdiyse daha geri dönmez.
Ya bana da saçma geliyor açıkçası da bütün futbolda, yani bütün ülkelerde var bu maalesef.
Evet ya hepsinde var da saçma geliyor yani.
Krunic nasıl bulundu diye bir soru vardı yanlış görmediysem. Krunic hala benim beklediğim seviyede değil ama önceki haftalara göre çok daha iyi tabii ki. Çok daha iyi. Ama ilk yarıda özellikle yine çok tutuktu abi. Mesela Fred'in abi dakika kaçta bilmiyorum da oraya not aldım ben. Bakacağım oraya ben. Eğer bir şey çıkarsa post olarak paylaşacağım. Fred'in onu birkaç defa beklediği pozisyonlar vardı. Belki siz de görmüşsünüzdür. Bekle de gel pas vereyim diye. Ya sorumluluk mu almak istemiyor, kafası mı dalgın bilmiyorum da eskiye göre çok daha iyi ama hala kendi seviyesinde değil.
Alışamadı abi herhalde ya. Yine bir önceki yani alışmış hali gibi biraz. Biraz daha alışmış.
Olabilir evet.